Aynı anda birden fazla görevi yürütmek. Bunun için de birden fazla monitörle çalışmak istiyoruz. Öyle bir zaman geliyor ki ne ekran sayısı yetiyor, ne de 24 saat. Bir şekilde daha fazla üretken olmanın yollarını arıyoruz. Sanırım bizimle aynı fikirde olan, çözüm üretmek için risk alan ve bunun için de ciddi şekilde arge yapan bir teknoloji firması var. Asus. Şirketin geliştirdiği çift ekranlı ZenBook Duo modelleri ki bakın burada hakkını vereceğim ve iddialı konuşacağım başka hiçbir modelle görmediğimiz bir esneklik sunuyor. Çünkü şekilden şekile giriyor ve standart bir notebookdan tutun da tablet hatta kitap gibi kullanılabiliyor. Üstelik bunları çok iyi donanımlarla sağlıyor. Örneğin her iki ekranda OLED panel kullanıyor. Intel'in ikinci nesil Core Ultra 9 işlemcisinden güç alıyor ama daha da önemlisi tüm bunları sadece 1.3 kiloluk bir ağırlık içerisinde ince bir gövdeyle getiriyor önümüze. Bu yüzden mi? Çünkü bazen en yeni teknolojiyi ve yüksek performansı kalın nispeten ağır cihazlarla, ağır sistemlerle sunan markalar olduğunu, modeller çıktığını biliyoruz. İki tane OLED ekranı sahip olan yüksek performanslı işlemciyle gelen ZenBook Duo ki birazdan detayları gördüğünüzde bana hak vereceksiniz. Aynı zamanda mobiliteden taviz vermiyor, ince ve hafif bir gövdeyle çıkıyor karşımıza. Test ettiğim süre boyunca yanımdan ayırmadım. Gittiğim her yere götürdüm ve hemen her özelliğini sonuna kadar zorladım. Test ettiğim bir sistem oldu ZenBook Duo. Şunu çok net söyleyebilirim ki yakın zamanda bu kadar ilgi çeken başka bir laptop kullanmadım. Hele ki, evet hele ki arkasında entegre standı açıp çift ekran dikey modda kullanırken bazı takipçilerim laptop'a taşınabilir ekran taktığımı zannetti. İşin Aslında anlatınca şaşkınlıklarını gizleyemediler. Elbette kusursuz bir cihaz değil, onun da eksikleri var. Ancak çift ekran gibi rakiplerinde olmayan özellikler doğru kullanıldığı takdirde eksiklerin önemli bir kısmını görmezden geliyorsunuz. Yani kafaya takmıyorsunuz çünkü ikinci ekran gerçekten doğru kullanıldığı takdirde başta üretkenlik olmak üzere büyük faydalar sağlayabiliyor, önemli zamanları kazandırabiliyor. Ekran, pardon pardon, ekranlarla başlayalım. 14 inç boyutundaki her iki ekran da aynı özelliklere sahip. ZenBook Duo, Samsung üretim yeni nesil OLED panel teknolojisini baz alıyor ve vizirmez yenileme hızıyla çalışıyor. Bakın ne güzel ki iki ekranda aynı özelliklere aynı panel kalitesine sahip. Yani klavyenin üstüne geldi ikinci ekran için Asus. Orada biraz daha mütevazı davranayım, maliyetleri biraz daha aşağı çekeyim, bir miktar kötü olsa fark etmez diye yaklaşmamış konuya. İki ekranda birebir aynı panele, birebir aynı özelliklere sahip. Bu gerçekten güzel çünkü ekranı farklı orantasyon seviyesinde kullandığınız için alttaki ekran önünüze düşebilir. Farklı kullanım şekillerindeki paylaşım ekranı özelliği var mesela iki ekranı açıyorsunuz. Siz aynı dosyaya kendi ekranınızdan bakarken iş ortağınız da kendi tarafından aynı dosyayı görüntülemeye ve üzerine çalışmaya devam ediyor. Dolayısıyla iki panelinde aynı standart korunması gerekiyor ki Asus bunu yapmış. Gerçekten güzel detaylardan birisi bu bence. 2880'e 1800 piksel çözünürlük sunan yanaştığa yukarı 3K çözünürlüğe denk gelen ve 500 nit parlaklığa çıkan ekranlar Nano Edge tasarım sayesinde %91 düzeyinde ekran kasa oranı sunuyor ki bu aynı zamanda çerçevelerin minimal olduğu anlamına geliyor. Zaten dışarıdan bakıldığı zaman ekran gövde, ekran çerçeve oranı da oldukça iddialı görünüyor. OLED panel özellikle yüksek renk harcı millet daha ilk saniye kendisini, kalitesini belli etmeye başlıyor dostlar. Zaten bunun bir sonucu olarak DCI-P3 renk gamutunun tamamını karşılayabiliyor. Ancak daha da önemli olan ekranın gerçek siyahları üretebiliyor olması. Özellikle HDR uyumlu videoları izlerken bu çok büyük bir avantaja dönüşüyor. Çünkü sadece gerçek siyah değil, aynı zamanda bir OLED ekran için iyi sayılabilecek parlaklık seviyesi sayesinde dinamik aralık deneyimi de bence oldukça iyi seyrediyor ve uyumlu içeriklerde, örneğin YouTube ya da Netflix'te HDR içerikler açtığınız zaman ekranlık keyif bence çok daha yüksek seviyelere çıkıyor. Zaten bu yüzden Display HDR sertifikasını da beraberinde getiriyor Zenbook Duo. Performans tutkuları için ekranın 120 Hz olması önemli ama aynı zamanda MyAsus yazılımı üzerinden bunu yönetebilir. İsterseniz 60 Hz alarak ya da dinamik modla tutarak deneyin, performans ve ömrü arasında daha iyi bir ilişki kurabilirsiniz. Yine bir OLED avantajı olarak tepki süresi 0.2 milisaniye bu ekranda. Üstelik Pantone onaylı renk doğruluğuyla geliyor. Bunu anlamak aslında çok kolay çünkü bir endüstri standartı olan Delta E değeri de 1'in altında ki biz pek çok ekran için Delta E değerinin 2'nin altında olmasını iyi bir başarı olarak kabul ederiz ama yeni nesil Zenbook Duo'da ekranların Delta E değeri birinde altında. Bu gerçekten çok önemli. Niye biliyor musunuz? Delta E değerinin bu seviyede olması demek insan gözünün gördüğü ile ekranın ürettiği rengin birbirine çok yakın olması. Yani renkler arasında ciddi uçurumların olmaması anlamına geliyor ki bu üretkenlik yapan, üretkenlik işleriyle çalışan, sanatla uğraşan, baskıyla uğraşan ve çalıştığı, oluşturduğu projeyi çıktı alarak müşterisine götüren bir profesyonel açısından çok kıymetli çünkü istediğiniz renk, gördüğünüz renk ve bilgisayarın ekranın ürettiği renk arasında bir uçurum olmuyor. Renkler birbirine çok yakın seyrediyor. Özellikle Delta E değeri 2'nin altındaysa, hele 1'in altındaysa bu laptopta olduğu gibi zaten çok yakın dengelerden bahsediyoruz ki Profesyonel maksatlı kullanım açısından bu bilgisayarın güçlü olan detaylardan birisi de ekranın kalibrasyon seviyesine çok iyi bir renk doğruluğuna sahip olması bence. Yani bir başka ifadeyle eğer ürettiğiniz içerikleri basıyor ve çıktısını alarak iş yapıyorsanız bu sistemin ekran kalitesi sizi ziyadesiyle mutlu, memnun ve keyifli yapacaktır. Ben tabi burada bırakmadım ve donanımsal kalibrasyon cihazıyla bir takım ölçümler de yaptım. Açıkçası Asus'un vaatlerini doğrulayan renk sonuçları elde ettim. Testin doğası gereği küçük sapmalar makul karşılanabilir. Sonuç itibariyle cihazın sahip olduğu her iki ekranda aynı kaliteyi sunuyor. İkinci ekrana yancı panel gözüyle bakmıyorsunuz. Dolayısıyla her iki ekranda aynı kalibrede kullanıcısına keyif veriyor. Bu tür ekranlarda elbette kişiselleştirme seçeneği olması da önemli. My Asus yazılımı üzerinden Splendid kısmına giderek ekranın renk sıcaklığını değiştirebilir, kendi zevklerinize göre özelleştirebilirsiniz. Tabii dostlar OLED ekranlar söz konusu olduğu zaman burning dediğimiz piksel yanması gibi riskler de teknik anlamda henüz tam anlamıyla bertaraf edilebilmiş değil Burning konusu önemli bir konu çünkü sonucunda OLED ekranlarda arkada organik materyaller çalıştığı için yüksek parlaklık seviyesinde ekranın sürekli uzun süre daha boyunca açık kalmasına bağlı olarak bu piksellerde organik materyallerde ister istemez bir takım riskler de ortaya çıkabiliyor. Bu laptopları özel bir durum değil bu OLED panel kullanan bilgisayar, telefon, televizyon pek çok ekran için geçerli olan bir durum dolayısıyla işin tekniğinden, biliminden gelen bir aslında risk faktörü. İşte buna karşı bir takım önlemler de almak gerekiyor ki Asus burayı da boş bırakmıyor ve OLED Care adını verdiği bir özellikler paketiyle birlikte ekranı mümkün olduğu kadar koruma altında alıyor. Kullanmadığınız zamanlarda ekranı kapatıyor, ekran koruyucusu devreye sokabiliyor. Burning ya da ekranda piksel izi bırakabilecek risklere karşı farklı özellikleri de dinamik olarak yönetebiliyor. Dolayısıyla OLED Care bence bu anlamda önemli bir avantaj sağlıyor. Çünkü şunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Asus tarafı zaten hem bilgisayar monitörlerinde hem de laptoplarda OLED panel kullanımı, OLED teknolojisini endüstriye yayma konusunda öncü olan markaların başında geliyordu. Bu da ister istemez belli bir deneyim ve birikimle beraberinde getiriyor. Bunu bu laptoplarda da aslında gözlemleyebiliyoruz. Yani Asus mühendislik anlamında kendisine düşen tüm önlemleri almış diyebilirim. Söz konusu burn riskine karşı gelen koruma teknolojileri olduğu zaman. Ekranları gerçekten çok sevdim. Bugüne kadar bir laptopla kullandım. Belki de en iyi OLED ekranı olduğunu söyleyebilirim. Bir şeyler okurken, film izlerken, oyun oynarken ya da günlük rutin kullanım esnasında aklınıza gelen hemen her senaryoda yani ekran son derece başarılıydı. Açık hava kullanımında da büyük oranda kolay, kullanması keyifli. Biraz daha fazla parlaklık olmasını isterdim ama üreticiler az önce ifade ettiğim üzere parlaklık, renk üretimi, OLED ve OLED'in kullanımına bağlı o burning gibi risklere karşı doğru dengeyi, doğru kombinasyonu yakalamaya çalışıyorlar ama fakat biraz daha fazla olsaydı parlaklığı bence yaz döneminde doğrudan güneş ışığı altında öğle saatlerini kullanmak isteyenler açısından da hayat belki daha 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 da kolay olabilirdi. Bunu belki ifade edebilirim. Hani neyi daha iyi olabilir dediğim zaman. Ekranı genel olarak çok sevdim, çok beğendim ama hiç meksi yok derseniz eğer biraz daha fazla parlaklığı bu ekranda görmek isterdim. Daha doğrusu bu iki ekranda görmek isterdim açıkçası. Dokunmatik desteğe sahip olan ekranları arz edenler sistemle birlikte gelen kalem yardımıyla da kullanabilir. USB C şarj olan ve cihaz bağlantısını Bluetooth üzerinden gerçekleştiren kalem yardımıyla not alması ve çizim yapması oldukça kolay. Bugüne kadar kullandığım en iyi kalem olduğunu söyleyemem belki ama ki örneğin Galaxy S21 Ultra'nın beraberinde gelen kalem kalem olarak deneyim anlamında biraz daha iyi gibi sanki ama temel notları almak ve çizim yapmak açısından işlevsel olduğunu söyleyebilirim. Bilgisayarın yanında gelmesi de bence cabası. Üstelik Windows 11'e yeni gelen yapay zeka özellikleri ya da 3. parti bir takım uygulamalar üzerinden iki ekranda yaptığınız çizimleri, aldığınız kalem notlarını yapay zeka yardımıyla daha anlamlı, belki daha istedik şeyleri de dönüştürebiliyorsunuz. Zannedersem bundan sonra kalemle kullanılabilen cihazlar daha fazla anlam ve önem taşıyacak. Çünkü artık yapay zeka ile birlikte çizdiğiniz herhangi bir karalanmayı farklı şeylere kolayca dönüştürebiliyorsunuz. Dolayısıyla belki de bundan dolayı pek çok kullanıcı aynı zamanda kalem desteği isteyebilir, kalemle kullanmak da isteyebilir ve ne güzel ki 2025 model Duo da kutu içeriğinden bir kalemle çıkıyor. Dediğim gibi toplantı esnasında notlar alabilir, Örneğin Zoom toplantısı yapıyorsunuz. Üstteki ekranda toplantıyı takip ederken, ekip arkadaşlarınız izlerken alttaki ekranda ise kendi kalemiyle toplantıdan notlar alabilir. Bunları yine yapay zeka yardımıyla düzenli bir A4 kağıt gibi her detayın belirgin olduğu daha profesyonel notlara da çevirebilirsiniz. İşte bunlar bence bu laptopu daha anlamlı kılacak detaylar diye düşünüyorum. Sevgili dostlar, genelde bahsedilmeyen önemli bir detay daha var. Ekranlarda Corning Gorilla Glass uygulamasına gidilmiş. Aynı akıllı telefonlarda olduğu gibi. Olası risklere karşı ekran bu sayede daha fazla koruma altında alınıyor. Üstelik sadece bu da değil. Aynı zamanda yansımalara karşı daha iyi bir görünürlük sağlanıyor Gorilla Glass kaplamayla birlikte. Biraz da kullanım kolaylıklarından bahsedeyim. Çünkü iki tane OLED ekranımız var. Bu çok güzel. İki ekranla farklı şeyler yapabiliyoruz. Bu çok güzel. İzlemesi çok keyifli ama üretkenlik anlamında neler katıyor ya da hangi kullanım senaryolarına daha uygun hale geliyor derseniz eğer şimdi biraz da bunlardan bahsedeyim çift ekran çok sayıda görevin aynı anda yapılmasını sağlıyor. Bu son derece açık. Örneğin bir ekranda bir şeyler izlerken ikinci ekranda izlediğiniz şeyle ilgili notlar alabiliyorsunuz. Az önce verdiğim toplantı örneğinde olduğu gibi. Örneğin bir ekranda tasarım yaparken diğer ekranda yine müşterinin verdiği notları takip edebilir. Bir ekranda alışveriş yaparken diğer ekranı ikiye bölerek bir kısmına WhatsApp mesajlarına eşinizle yapacağınız örneğin konuşmaya devam edebilir. Diğer tarafta ise PowerPoint sunumu hazırlamayı sürdürebilir. Ya da markette almak istediğiniz şeylerle ilgili teknik detaylara bir takım İçerik bilgilerine de sağ tarafında Google araması yaparak Wikipedia'dan bakarak da ulaşabilirsiniz. Bunlar benim aklıma gelen ilk kullanım şekilleri. Elbette bunlarla sınırlı değilsiniz. İki tane ekranda ekranları da birden fazla uygulamaya bölerek çok sayıda farklı kombinasyon erişebiliyorsunuz. Ama kesin olan şey şu ki bir yanda film izlerken diğer taraftan ders çalışabilir, bir yanda müzik izlerken diğer taraftan Formula 1'i takip edebilir, bir ekranda Proje yazarken diğer ekranda oyun oynayabilir ve buna bağlı pek çok şey de eş zamanlı olarak, gerçek zamanlı olarak Zenbook Duo üzerinde yapabilirsiniz elbette. Tüm bunların yanı sıra cihazın fiziksel klavyesini yanınıza almadığınız durumlarda ikinci ekranı dijital bir klavye ve taçbete dönüştürerek de kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Ha fiziksel klavye kadar kullanması keyifli mi? Eh. Kişiye göre belki değişebilir ama ben daha çok fiziksel klavye kullanmayı tercih edebilirim. Ama dediğim gibi burada bir esneklik daha sağlıyor. İsterseniz ekranı klavye ve touchpad gibi de kullanabiliyorsunuz dostlar. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Ekranları ikiye bölmekten bahsettik ama şimdi yatay modda kulağımız laptopu dikey moda getirirsek eğer iki ekranı 19.8 inç boyutunda tek bir ekranmış gibi, tek bir büyük ekranmış gibi de kullanabiliyoruz sistemi desktop modunda aldığımız takdirde. Bu da bir esneklik. Yani ben iki tane ekranla iki farklı uygulama değil, iki ekranı tek bir ekran gibi kullanarak bir uygulamayı daha büyük bir deneyimle yaşamak istiyorum diyenler açısından Zenbook Duo böyle bir opsiyonda kullanım özellikleri arasında sunuyor tabii ki. Ya da bir saniye. Bunların hepsini geçtim. Düz bir zeminde 180 derece açılan menteşe sistemiyle iki ekran aynı anda iki farklı kullanıcıda kullanabiliyor tabii ki. Çünkü az önce de ifade ettiğim üzere ekranlar aynı zamanda dokunmatik olarak kontrol edilebiliyor. Zenbook onun altında bir de gövde entegre olarak gelen bir stand var. 40 derece ile 70 derece arasında ayarlanabiliyor. Örneğin kod geliştiren uygulama geliştiriciler neredeyse tam dik modda kullanabilir bu sistemi. İlginç bir detay olarak beraberinde gelen taşıma kılıfında yine bu sistemi yüksekliği kazandırmak ve ergonomik açıdan daha işlevsel, daha keyifli bir kullanım seviyesine getirmek için de kullanabiliyorsunuz. Beraberinde kılıfın Kapak kısmını şöyle ufak bir pot yaparak katlıyorsunuz. Laptop buraya oturduğu için klavye bir miktar açık kazanıyor ve daha rahat kullanma şansı yakalayabiliyorsunuz. Açıkçası kılıfa bile fonksiyon ve anlam yükleme açısından Asus mühendislerinin gerçekten çok sıkı çalıştığını ve mümkün olan her detayı pratik ve üretkenlik kazandıran şekilde kullanmak istediklerini söyleyebilirim. Çünkü dediğim gibi kılıfı bile aynı zamanda standa dönüştürebilecek bir tasarım olarak hayata geçirmişler. Kesin olan şey şu ki Zenbook Duo'nun çift ekran teknolojisi sadece teknolojik anlamda havalı görünen ya da pazarlamasını güçlendiren bir done, bir özellik değil. Başta iş dünyası ve beyaz yakalılar olmak üzere amacı daha fazla üretkenlik. Kriptodan para kazanırsanız belki ikinci, üçüncüyü de alırsınız kim bilir. Yeni nesil Zenbook Duo bugüne kadar kullandığım en ince ya da en hafif laptop modellerinden biri değil. Lakin çift ekran dikkate aldığımız zaman oldukça ince ve hafif sayılır bence. İlk etapta bu bir miktar kafa karıştırabilir. Özellikle cihazın dayanıklılığı noktasında bir takım endişeleri beraberine getirebilir. Ancak magnezyum alüminyum alışım kullanan laptop Amerikan ordusunun dayanım testlerinden geçebiliyor. Yani bir başka ifadeyle Eylem, yüksek sıcaklık, düşük sıcaklık, darbe ve titreşim gibi çevresel faktörlere karşı mukamet gösterebilen dayanıklı bir gövdesi var sistemi. Üstelik bunu yaparken bağlantı portları da neredeyse eksiksiz. Neredeyse eksiksiz. Örneğin fotoğraf ve video düzenleme işleriyle uğraşıyorsunuz, işinizi bitirdiniz diyelim, kartı direkt bu laptopa takıp üst ekranda klasörleri görebilir, dosyaları, fotoğrafları ya da videoları görebilir, alt ekranda ise direkt bunları düzenlemeye, kurgusunu yapmaya başlayabilirdiniz. Yine tabii ki bir adaptör yardımıyla bunları yapabiliyorsunuz ancak bu sistemin üzerinde doğal bir kart okuyucusu olsaydı içerik üreten profesyoneller açısından hayatı bir tık daha kolaylaştırabilir diye düşünüyorum. Eksiklerden birisi olarak bunu da gösterebilirim tabii ki. Peki bağlantı portları anlamında ne sunuyor derseniz ya kısa özetlemem gerekirse iki tane Thunderbolt 4 uyumlu USB C konektörüm, bir tane HDMI 2.1 konektörüm, bir tane USB 3.2 Gen 1 standartlı USB portu ve ses konektörü bulunuyor. Thunderbolt 4 uyumlu cihazlarla 40 gigabit saniye veri aktarımı yapabiliyor Zenbook'tu. Thunderbolt 4 uyumlu cihazlarla 40 gigabit saniye hızında veri aktarımı yapabilen Zenbook Duo teknik olarak iki tane 4K 60 Hz ekranda bağlanabiliyor. Thunderbolt 4 uyumlu cihazlarda 40 gigabit saniye hızında veri aktarımı yapabilen Zambuk ya teknik olarak iki tane 4K 60 Hz ekran bağlayabiliyorsunuz. Zaten iki ekranı vardı, iki tane de 4K 60 Hz ekran bağlanabiliyor. Ya da arzu ederseniz bir tane 8K 60 Hz ekranla bağlayarak daha fazla ekranda daha fazla iş ve üretkenlikte yapabilirsiniz dostlar. Yüksek kapasiteli power bank ile adaptör bağlamadan, prize takmadan da Zenbook Doğu'yu şarj edebiliyorsunuz. İhtiyaç duymadım çoğunlukta ama ihtiyaç halindeyken power bank üzerinden de adaptör taşımadan cihazı şarj ettim belli oranda ve kullanmaya devam ettim. Bunlar bence güzel detaylar. Yani yeni nesil laptoplar. Evet oyun odaklı yüksek performanslı laptoplar için şu aşamada pek pratik ve mümkün görünmüyor belki ama yine de orta üst seviye ince laptoplarda da artık USB-C üzerinden şarj edebilme özelliğinin standart hale gelmesi gerekiyor. Çünkü bu sayede adaptör olmasa bile powerbank yardımıyla da bu cihazları ayağa kaldırıp günü tamamlayabiliyorsunuz. Bunlar bence dediğim gibi en üstü standart haline gelmesi. Zaten yavaş yavaş oraya gidiyor ama henüz buna tam destek vermeyen bazı laptoplar olduğunu biliyoruz. Umarım tüm markalar bir an önce USB-C'ye geçer. Bu sayede daha fazla alternatif opsiyon elde edebiliriz gün içerisinde kullanım süresi boyunca. E buradan klavye ve touchpad'e geçelim. Asus ZenBook Duo rakiplerine farklı olarak iki seçenek sunuyor. İsterseniz beraberine gelen fiziksel klavye ve touchpad'i kullanabilir, isterseniz az önce de ifade ettiğim üzere ikinci ekranı klavye ve touchpad gibi, sanal olarak klavye ve touchpad gibi değerlendirebilirsiniz. Yani bu da her <laughs> laptopta gördüğümüz bir özellik değil. İster fiziksel klavye ve touchpad, İsterseniz dijital sanal klavye ve touchpad. Burada iki farklı kullanım şekli var. İsterseniz ekranları bir yere konumlandırıp klavye bluetooth yardımıyla kullanabilir. Yani ekranları, laptopu daha uzağa koyup klavyeyi kucağınız üzerinde kullanmaya devam edebilirsiniz. Çünkü klavye ve touchpad aynı zamanda cihazı bluetooth üzerinden bağlandığı için kablosuz olarak kullanılabiliyor. Ya da isterseniz bu klavye ve touchpad'i Alt ekranın üstüne koyarak, ikinci ekranın üstüne koyarak da kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Burası güzel çünkü cihaza koyduğunuz zaman Pogo pinleri kullanarak sisteme bağlanıyor. Yani Bluetooth bağlantısı uzaktan kullanmak için geçerli. Cihaza entegre ettiğiniz zaman pinleri kullandığı için o kullanımda herhangi bir gecikme yaşamıyorsunuz. Bağlantı gecikmesi sorunu olmuyor. Hoş Bluetooth'ta da olmuyor. Ben böyle bir sorun yaşamadım ama sonucunda arada kablosuz bir bağlantı olduğu için interferans riski her zaman var. Fakat ekran üzerine koyarsanız yer Pogo pin yardımıyla bağlanıyor ve herhangi bir gecikme riski de ortaya çıkmıyor sevgili dostlar. Klavyeden biraz bahsedeyim. Şöyle söyleyebilirim. Her bir tuş 0.3 mm'lik iç klavye oranına sahip ve 1.4 mm'lik bir seyahat mesafesiyle çalışıyor. Yani tuşa basmak için, tuşu harekete geçirmek için uygulamanız gereken güç çok fazla değil. Uygulamaya geçirdikten sonra verdiği geri bildirimler de bence son derece tadında ve kıvamında. Ve üstelik sessizde çalışıyorlar ki benim önem verdiğim konulardan birisi bu. Klavyenin sessiz olması için gecelerde çalışıyorum. Dolayısıyla bu anlamda Zenbook Duo benden geçer puan almayı başardım. Elbette gece çalışanlar ya da düşük ışıklı ortamlarda çalışanlar için Klavyede arka ışıklandırma seçeneği de var. Bu da güzel detaylardan birisiydi. Ben klavyeyi genel olarak sevdim. En iyi klavye değil ama işlevsel bir klavye olduğunu ifade edebilirim. Touchpad'e gelecek olursak eğer Touchpad'in yüzey alanı bence başarılı. Kayganlığı da yine hiç fena değil. Tıklama hissiyatları da güzel. Üstelik farklı gestürler yani parmak hareketleriyle Touchpad üzerinden farklı fonksiyonlardan kullanabiliyor, değerlendirebiliyoruz. Örneğin ses açıp kapatma, ses arttırma azaltmayı ya da ileri geri sarmayı da yine touchpad üzerinden bir iki parmak hareketiyle yapabilmek de mümkün. Diyor mesela Asus mühendislerin nereye ne özel koysam diye efe kafa yormuşlar. Yanında gelen çantadan taşınabilir, ayrılabilir touchpad'e kadar pek çok fonksiyon mümkün olduğu kadar zengin tutulmaya çalışılmış. Bunu açık yürekli söyleyebilirim. Ben kullanım süren boyunca sizlerle burada paylaşabileceğim, sizlere rapor edebileceğim özel bir sorun ya da sıkıntıyla karşılaşmadım. Hazır input yani cihazı kullanacağımız aksesuarlardan bahsetmiş az önce ifade ettiğim kalemi tekrar gündeme getireyim. isterseniz kalemle de arayüzü belli oranı kontrol edebiliyorsunuz. Sadece not almak, resim çizmek değil. Klasörleri gezdirebilir. Bir takım işlevleri de uygulamayı başlatma konusunda da işlevleri yapabilirsiniz ama tabii ki bu bence ihtiyaç halinde yapılabilecek durumlardan bir tanesi. Ve Copilot desteğiyle birlikte Windows 11'e yeni gelen teknolojilerle bunları daha da aktif bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Çünkü en ufak bir karalamayı bile mantıklı bir resme çevirebilen bir yapısı var. Windows 11'e son gelen yeni özelliklerin. Buradan performansa geçelim. Intel Evo platformunu kullanan bu sistem Intel'in en güçlü işlemcilerinden birisi olan, bu sınıf cihazlar için en güçlü işlemci seçeneklerinden birisi olan Core Ultra 9 285H işlemcisinden güç alıyor. 2900 MHz'de çalışan işlemci turbo devreye girdiği zaman 5400 MHz'e kadar çıkabiliyor. Aynı zamanda saniyede 13 trilyon hesaplama yapabilen entegre yapay zeka motoru yani NPU ile geliyor. Evet şunu söyleyeyim diyelim. Copilot Plus PC standartına sahip olan laptoplarda Microsoft saniyede 40 trilyon işlem yapan MPU kullanımı zorunlu tutuyor. Dolayısıyla bu sistem mesela Copilot Plus PC sertifikasına sahip sistemlerden birisi değil ama 13 trilyon saniye işlem gücüne sahip olan MPU da bunu kullanabilen uygulamalardaki Intel bu konuda epey proaktif. Audio City ses düzenleme uygulamasından fotoğraf düzenleme yazılımı GIMP'e kadar Intel yapay zeka motorlarına destek veren seçenekler var. Oralarda elbette belli oranda kullanabilir işlem düzenindeki yükü alabilir. Dolayısıyla hem genel performans arttırıp hem de pil tüketim verimliliğini, pil kullanım verimliliğini daha doğrusu hiç tıbbi olsa daha yukarıya çekebilirsiniz. Çünkü yapay zeka motoru yapay zeka işlemlerini geleneksel işlem çekirdeklerine kıyasla hem daha hızlı yapabiliyor hem de çok daha düşük enerji tüketimiyle bunları gerçekleştirebiliyor. Ve Core Ultra 9 285H işlemcisinde de bugün Lunar Lake serisi Intel işlemcilerden ya da rakip AMD'nin çoğu işlemcisinden farklı olarak biraz daha zayıf bir MPU var ama Destekli uygulamalarda bu MPU'da hayatı kolaylaştıracak işlemleri daha hızlı yapmaya yardımcı olacaktır. 32 GB yüksek hızlı Low Power DDR5X RAM ve 2 TB yüksek hızlı SSD ile gelen laptop günlük kullanımda ve içerik üretiminde oldukça hızlı ve tepkisel çalışıyordu. Özellikle MyAsus yazılımı üzerinden performans modu aktif olarak kullanmayı tercih ettim ben. Ve son derece kararlı bir performans ortaya çıktı. Bu süre zarfında evet fan hızı maksimum seviyede olsa bile çok rahatsız eden, özellikle rahatsız eden bir durumla karşılaşmadım. Kendi kullanım şeklim ve kendi kullanım alışkanlıklarım çerçevesinde. Bu duruma tabii ortaya çıkan fan gürültüsünde herkes farklı tepkiler verebilir ama bence diğer laptopları da dikkate aldığım zaman makul seviyede bir fan gücüne sahip olduğunu söyleyebilirim ZenBook Duo 2025 versiyonu için. İşlemci standart olarak 35 W güç kullanımı için ayarlanmış. Ancak yük altında girdiği durumlarda turbo frekansına ulaşabilmek için kısa sürede olası daha yüksek güç kullanım seviyesine çıkabiliyor elbette. İnce gövdede en yüksek performansa yoğunlaşan Asus bunun için çift fan ve iki tane ısı borusuna sahip olan ayrıca grafen ısı emici plaka kullanan hiç fena olmayan bir soğutma sistemi tercih etmiş durumda. İnce profil yapısı itibariyle uzun süre yoğun yük durumundayken sistem belli oranda ısınıyor diğer tüm ince sistemlerde olduğu gibi. Ki kendi kullanım senaryomda da dediğim gibi çok uzun süreler boyunca yoğun yük altında olduğu durumlarda belli oranda ısınmayı hissediyorsunuz ama ben buna bağlı çok radikal, çok büyük bir performans kaybı kendi kullanım alışkanlıklarım ve tercih ettiğim uygulamalar içerisinde rastlamadım, denk gelmedim dostlarım. Genel performansı beğendiğim bir laptop oldu uzun lafın kısası Zambooktu Diğer detaylara geçeceğim ama geçmeden önce pil performansına bakalım isterseniz. 75 watt saat kapasiteli batarya çalışan laptop yaptığım pil testlerinde tek ekranı açıkken 14 saat civarında çalışırken çift ekranı açık durumlarda ise 9 saat civarında bir pil performansı ortaya koydum karma kullanım özellikleri çerçevesinde daha yoğun yani işlemci sürekli yük altında olan durumlarda bu süre elbette daha da düşecektir iki ekran açık oldu ve işlemcinin çok daha uzun süre yük altında durdu GPU'nun aktif olduğu durumlarda süreler yarı yarıya kadar azalabilir ama dediğim gibi elde edeceğiniz süreler kullanım şeklinize açtığınız uygulamalara ve onun donanım performans gereksinimlerine göre değişiklik gösterecektir fakat çift ekranlı bir laptop olarak 10 saat üzerine çıkabiliyor olması 14 saatlere varabiliyor olması bile tek başına bence önemli bir başarı diye düşünüyorum 75 Watt saatlik bataryasıyla birlikte. Ha, bu arada atlamadan geçmek istemem. Zambuk aynı zamanda hızlı şarj desteği de sunuyor. Eğer uyumlu bir aksesuara ya da beraberine gelen adaptöre sahipseniz bu da güzel detaylardan bir tanesi. Çünkü havalimanındasınız, uçağa bineceksiniz. Şöyle 10-15 dakikalık şarj ile ciddi miktarda pil doluluk seviyesini yakalayabiliyor. Dolayısıyla uçakta da çalışmaya, bir şeyler izlemeye devam edebiliyorsunuz. Son olarak diğer detaylardan bahsedeyim. Full HD web kamerasında kızıl ötesi sensör geliyor Bu sayede farklı ışık koşullarında yüz tanımayla kilit açma daha verimli çalışabiliyor. Kameranın görüntü kalitesi makul düzeyde. Zoom ve Teams gibi toplantılar için oldukça yeterli gelecektir. Keza çift mikrofonlu sistemle makul işler yapıyor. Hatta gürültülü ortamlarda daha iyi bir ses deneyimi için My Asus yazılımı üzerinden yapay zeka destekli gürültü azaltma yeteneklerini de kullanabilirsiniz elbette. Dolby Atmos'un ses sistemi ise orta kalitede. İnce bir sistem için ses çıkış gücü fena sayılmaz. Alt ve ara tonlarda yine benzer şekilde fena sayılmayabilir. Ama ben bu ses sisteminde bir miktar daha, bakın bir miktar daha bas olmasını, bas hissetmek isterdim açıkçası. Keşke olsaymış. Diğer taraftan Dolby Atmos uyumuna sahip olan ses sistemini yine Asus'un sunmuş olduğu yazılımlar çerçevesinde belli oranda yazılımsal kişiselleştirme özelleştirme ile belki biraz daha kulağınıza hoş gelebilecek seviyeye çıkarabilirsiniz ama ince sistemlerin çoğunda olduğu gibi bir laptopla şu ana kadar gördüğümüz, tecrübe ettiğimiz en iyi ses sistemlerden birisi değil tabii ki. Çünkü dediğim gibi baslar özellikle bence biraz daha belirgin olabilir diye düşünüyorum konu sesi olduğu zaman ama şunu itiraf edeyim. Ben bu laptopu kullanırken sağda da çok kullandığım için artık olarak tam kablosuz kulaklığımı kullanarak kullandım. Onu da bir bilgi notu olarak eklemiş olayım. Kablosuz bağlantı ise yeni ZenBook Duo'nun bence en iyi olduğu alanlardan bir tanesi. Hem Wi-Fi 7 hem Bluetooth 5.4 desteğine sahip olan bu laptop anten tasarımının da iyi organize edilmesiyle birlikte beklentimin üzerine bir bağlantı performansı gösterdi. Evimde bir Wi-Fi mesh sistemi kullanıyorum. Ona bağlanırken kusursuzluk, tam kablosuz kulaklarımı kullanırken ikinci defa bağlanma ihtiyacı duymadım, bağlanırken zorluk yaşamadım. Bu anlamlarda yani gerçekten kablosuz bağlantı söz konusu olduğu zaman Zenbook'ta olan büyük keyif aldığımı ifade etmem gerekiyor. Minyatür bir adaptörle gelen sistem için anlatabileceklerim genel olarak 3 aşağı 5 yukarı bu şekildeydi. Toparlamam gerekirse Zenbook Duo 2025 hakkında şunları söyleyebilirim. Çift ekran teknolojisi ile sektörde bence kesinlikle özel bir yere kullanılıyor, özel bazı ihtiyaçları adresliyor. Daha fazla üretkenlik için, birden fazla ekrana ihtiyaç duyanlar için bunu gerçekten çok iyi bir taşınabilir gövde içerisinde oldukça da makul bir performansı bir araya getirmeyi başarıyor ki özellikle ekran kalitesi, ekranlarda kullanılan Samsung OLED panelin kalitesi gerçekten gerçekten şahane dostlarım. Üstelik performans tarafında da Core Ultra 9 işlemci ile birlikte kullanıcılarına bence oldukça iyi bir performans seviyesi sunabiliyor. Evet, uzun vadeli tempoda, evet prizden çalışılmadığı durumlarda işlemci performansında bir takım tempo kayıpları yaşanabiliyor ama her halükarda ortaya çıkan performans pek çok işi fazlasıyla yapmaya yeterli diye düşünüyorum. Konu ZenBook'da onun günlük kullanımı olduğu zaman örneğin. Ama tabii ki maksimum performans için, maksimum çok çekirdek performansı için prizden kullanmak hala daha ideal x86 işlemcilerde, diğer işlemcilerde olduğu gibi örneğin. Ben ne kadar anlatırsam anlatayım, gerçek etkisini yakından gördüğünüz, elinize aldığınız zaman, kullanmaya başladığınız zaman hissetmeye başlıyorsunuz. Gerek ev ya da ofis gerekse de hareket halindeyken çift ekranı kullanmak gerçekten, samimi oluyorum, gerçekten çok keyifli. Üstelik harici monitör bağlayarak daha fazlasını elde etmek de mümkün. Dolayısıyla üretkenlik odaklı taşınabilir, taşınabilir olmasının yanında ince, hafif ve yeni sistem arayanlar açısından bence tavsiye edebileceğim modellerden bir tanesi Zenbook Duo. her şey mükemmel değil elbette. Ucuz bir sistem değil tabii ki takdir edersiniz. İki tane yüksek kaliteli OLED 3K OLED ekranı sahip. Bunların hepsini alt alta koyduğumuz zaman pahalı yani. Premium fiyatlandırma hesap laptoplardan birisi gibi oluyor ama yani günün sonunda çok sık seyahat eden, birden fazla ekrana ihtiyaç duyan hem profesyoneller hem de beyaz yakalı iş insanları olmak üzere birden fazla ekranın zorunlu zaruri olduğu noktalar için süper taşınabilir, yüksek yeteneklere sahip olan bence özel laptoplardan bir tanesi 2025 model Zenbook, Asus Zenbook Duo modeli. Dolayısıyla böyle ihtiyaçlarınız varsa, bütçeniz elveriyorsa, veriyorsa, ben yeter ki üretkenliğimi arttırayım, ben yeter ki işlerimi iki ekranda daha rahat takip edeyim, gerisi benim için önemli değil diyorsanız, bu laptop sizin için belki de en doğru tercihlerden birisi olabilir. Dolayısıyla gidin bir teknoloji mağazasında görmeye, denemeye, anlamaya, sınamaya çalışın. Çünkü dediğim gibi en büyük etkiyi bunu yaptığınız zaman hissetmeye başlıyorsunuz. Açıkçası ben bu laptopu dışarıda kullanırken yanıma gelip soranlar oldu markasının modelini gerçekten çift ekran kullanıcıların hem etkiliyor hem de kimisi çift ekranı gördükten sonra böyle bir şey ihtiyaç duyduğunu anlayabiliyor. Dolayısıyla bu açıdan ihtiyaçlarınız bu yönde ise bütçe konusunda sıkıntınız yoksa bakmanız gereken sistemlerden birisi Asus ZenBook Duo 2025 dostlarım. Evet tüm detaylardan sonra şöyle geri dönüp bakıyorum atladığım bir detay özellik var mı diye ama zannedersem söyleyebileceklerim 3 aşağı 5 yukarı bu şekildeydim. Her videonun sonunda ifade ettiğim üzere sizlerin desteği gerçekten çok kıymetli, gerçekten çok önemli. Beğenmeyi, yorum yapmayı, videoyu hype'lamayı, paylaşmayı, abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve sosyal medyada Twitter ve Instagram'da hatta LinkedIn'de bile Erdo yazarak, FX57 yazarak bana ulaşmayı ve takip etmeyi unutmayın diyorum. İyi ki varsınız, vaktinize sağlık. Yeni videolarda görüşene kadar şimdi hoşçakalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla.